Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES NSP 20 Galatasaray Analig kariyeri oynayacağız. Arkadaşlar ilk bölüm transfer isteklerinizi falan yorumlarda belirtin. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk maçımız Kayseri ile Süper Kupa maçı olacak. İlk 11'lerimizi şöyle açalım. Mert Hakan ve Emre Yandaş ve Emre Kılınç'la da görüşme başlattım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Maça biz başladık sayın seyirciler. Galatasaray başladı maça. Saracchi. Saracchi'den top kaybı. Krivic. Lemina'dan pres. Lemina'dan da top kaybı. Şimdi Mikel Lopez. Sokulma çabası Saracchi. Saracchi sıyrıldı. Emre Akbaba yerine Saracchi. Onyekuru top istedi. Ceza alanında Falcao ve Feghouli ikilisi. Onyekuru indi çizgiye. Yaptı ortayı Feghouli. Long dönen top Falcao. Tamamlayamıyor sayın seyirciler. Falcao Galatasaray maçın ilk net atağını başlattı. Fakat değerlendiremedi. Falcao. Kravets. Riastara. Emre Taşdemir. Emre. Şimdi Mensah. Mariano top aldı. Feghouli'ye. Feghouli. Falcao'ya koş dedi fakat Abdennour var orada. Iniesta. Kravets top aldı Luyindama. Luyindama kesti. Falcao'ya doğru uzun bir pas. Falcao gidiyor. Abdennour'dan sıyrıldı. Falcao vurdu, top dışarıda. Falcao. Galatasaray'ın ilk net hata sayın seyirciler. Lung. Uzun bir top. Kravets mi Luyindama mı? Kravets indirdi Mensah'ın önüne. Şimdi Cace. İyi pas. Luyindama. Hakem devam dedi. Kravets top aldı. Ziya Alakur tek top Lemina. Çok kritik bir müdahale Lemina'dan Emre Akbaba. Şimdi Falcao. Falcao'dan nefis bir pas Onyekuru'ya. Onyekuru ceza alanında Feghouli girdi. Yaptı ortayı. Feghouli vurdu. Defans uzaklaştırıyor savunma Kayseri savunması. Cace. Kontrata Kayserispor'u. Şimdi Mensah. Mariano. Mariano top aldı. Mariano Falcao'ya doğru. Abdennour. Ziya Alakur. Şimdi Mikel Lopez tek top, güzel paslaşma Kayseri'de. Ziya Alakur. Baktı ceza alanına. Ziya Alakur yerden oynadı. Kravets karşı karşıya vurdu Muslera. Fernando Muslera. Seri. Uzun bir top Onyekuru'ya doğru. Onyekuru bomboş. Onyekuru topu aldı. Taça çıktı fakat top. Arkadaşlar sahanın çizgileri de bu modda böyle. İsterseniz modu size atarım. Yorumlarda belirtin NSP'yi, meşale modunu falan hepsini.
Direkt köklü modu atabilirim. Şimdi Kravets, Marka, Galatasaray'ın savunması bugün çok iyi iş yapıyor. Kıvriç, hakem devam dedi. Emre. Emre Kıvriç. Kravets topu aldı. Cece.
Şimdi verdi pası.
Pas şimdi. Riyanslara karşı karşıya Muslera.
Bir kurtarış.
Mükemmel bir kurtarış Fernando Muslera'dan.
İzin vermiyor.
Ziya Lakur ceza alanına baktı. 27. dakika 0-0 eşitlik var Süper Kupa'da. Arka direğe doğru Muslera'dan yumruk. Emre topu aldı. Emre kaleye vuracak.
Top.
Vuramadı. Şimdi kontratak Galatasaray'ın Falcao. Falcao yükleniyor Galatasaray fakat top kaybı. Abdennour.
Pası aktaramadı.
Angelo. Arkadaşlar Süperstar'da oynuyoruz bu arada belirtelim. Kravets uzun bir top. Arkaya doğru Marka. Kafayla indirdi. Feghouli'den tek top. Lemina. Onyekuru'ya doğru. Onyekuru'dan önce Mikel Lopez. Cece. Top aldı. Pasını verdi Kravets. Luyindama. Top kazandı fakat kaybettiler. Orta alanda Galatasaray'da top kaybı. Mensah. Solda Ziya. Ziya Saracchi'den nefis sıyrıldı, pasını verdi. Son anda Mariano. Mariano Feghouli gerlerden geldi, topu aldı fakat kaybetti topu. Marcao. Marcao'dan büyük hata Mensah. Ceza alanında top aldı. Mensah sokuldu, vurdu dışarı. Bernard Mensah. Kayseri atak üzerine atak yapıyor. Muslera. Muslera'dan tehlikeli bir pas. Kale boş. Son anda Muslera. Fernando Muslera. <coughs> Muslera'dan yine bir hata. Kırviç. Kıvriç. Emre.
Top taca gitti.
Emre Taşdemir. Mensah'la oynadı. Mensah. Marcao.
Birebir
Kapattı. Şimdi Falcao. Feghouli top istedi. Feghouli aldı. Feghouli. Feghouli.
Feghouli.
Sıyrıldı. Yaptı ortayı. Onyekuru'ya bir kafa Lung dönen top Falcao vurdu. Yine Lung.
Başarılı.
Kayserispor'un kalecisi Lung bugün başarılı isimlerden. Galatasaray korneri kullanacak. Seri. Düzeltiyorum Emre Akbaba. Emre. Ceza yerine doğru bir kafa Feghouli. Gol. Top ağlarda gol. Galatasaray öne geçiyor. Gol Feghouli. Feghouli attı. Çok bol gol attı Feghouli. Galatasaray ilk yarıda duran topla golü buldu. Feghouli. Topu ağlarla buluşturuyor Feghouli. Dakika 43, Galatasaray 1-0 önde Süper Kupa'da. Seri topu aldı. Falcao'ya son anda bir müdahale. Mikel Lopez. Şimdi Rienstra.
Pas, Kıvriç, Kravets. Marka kapatma çabası. Ziya Lakbulu son markası. Ziya Muslera tereddüt etti. Ziya gitti. Ziya vurdu, topu ağlarda gol. Beraberlik golü Kayseri'de. Kayserispor beraberlik golünü buluyor Ziya'yla. İlk yarının sonlarında beraberlik var Süper Kupa'da. Beraberlik golü 45+1'de geldi. Emre Akbaba topu aldı. Emre. Emre topu kaybetti. Hakem de ilk yarıyı bitirdi.
Tamamladık ilk yarıyı.
İkinci yarıya Kayseri başladı sayın seyirciler. 1-1 beraberlik var. 42 ve 44. dakikalarda bulunan gollerle Süper Kupa'da. Abdennour, Angelo. Kimse de oyuncu değişikliği de olmadı. Şimdi Emre. Arkadaşlar gözlerim biraz uykusuzluktan dolayı kapanıyor. Marcao araya girme çabası. Şimdi Mensah. Mensah'tan bir çalım. Mensah çizgiye indi. Ceza alanına sokuldu. Yerden Muslera. Muslera şimdi hızlı bir hata çıkmak çabası Galatasaray'da. Lemina. Lemina'dan pas Onyekuru'ya doğru Lopez. Mikel Lopez orada kademede. Şimdi pas Kravets. Luyindama geldi gerilerden. Pres yaptı, aldı topu. Falcao'nun önüne doğru Angelo.
Başladı savunma.
Lung'a döndü. Lung uzun attı. Mariano kafayla karşılama çabası. Kimse indiremedi. Cece indirdi fakat Emre. Emre'den top kaybı. Rienstera. Pas Krivic. Cece. Pas şimdi Emre. Emre Taşdemir. Emre. Giriyor ceza alanına. Yaptı ortayı. Lemina. Lemina'dan pas Falcao'ya. Falcao. Falcao'dan mükemmel pas Feghouli'ye. Feghouli aldı topu. Kontrol. Şut vurdurmadı Abdennour. Feghouli. Galatasaray gole yaklaştı anlar. Mariano. Şimdi pas Feghouli'ye. Ceza alanında Falcao var. Feghouli yaptı korner. Bir oyuncu değişikliği olacak arkadaşlar bizde. Emre'nin yerine Belhanda oyuna girecek. Güneş Belhanda. Belhanda. Ceza alanına baktı. İlk golü duran topla vuruştu Galatasaray. Belhanda yaptı ortaya. Arka direğe bir kafa, top dışarıda. Luyindama. Kalabalığın arasında iyi sıyrıldı fakat topu ağlarla buluşturamıyor Luyindama. 45. dakika. Özür dilerim. Lung. Marcao. Mikel Lopez. Lemina top aldı. Lemina'dan Onyekuru. Onyekuru Falcao. Falcao bir çalım. Sokuldu. Kaleye gördü dışarı. Falcao.
Dışarıdan yapamadı.
Güzel çalım var Falcao'dan. Fakat topu ağlarla buluşturamıyor Kolombiyalı.
Muslera.
Kaleci Lung.
Uzun bir top. Luyindama yine indirdi Belhanda. Toplu ilk buluşması Belhanda. Falcao, Onyekuru top aldı. Onyekuru sıyrıldı. Hakem devam dedi. Maçın hakemi topa müdahale ediyor. Luyindama topu güzel aldı. Pasını aktardı. Falcao. Kaybetti topu Falcao. Rienstera. Kıvriç. Pas Mensah. İyi toplarla geldi Kayserispor. Emre Taşdemir. Ceza alanı kalabalık. Emre topu aldı. Çizgiye inme çabası. Marka'dan nefis sıyrıldı. Şimdi Emre giriyor. Mariano. Haydi devam dedi Mensah. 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 3 kişi pres yapıyor Mensah. Topu kaybetmedi. Geriye döndü. Kaleye doğru. Rienstera dışarı. <coughs> Falcao karşı karşıya. Falcao yeniden Luke. Bugün çok iyi kurtarışlar yapıyor Luke. Emre Taşdemir. Emre Feghouli'den geçmedi. Emre Taşdemir. 77. dakikadayız. 1-1 eşitlik var Süper Kupa'da. Cece. Pas şimdi uzun bir top. Mariano indirdi. Şimdi Seri. Seri'den top kaybı. Mensah. Bernard Mensah pas aktarma çabası. Marcao. Feghouli topu aldı. Onyekuru'ya baktı. Feghouli yerde, hakem devam dedi. Bu arada Ömer Bayram oyuna dahil olacak Galatasaray'da. Seri'nin yerine Ömer Bayram. Florin Andone de Falcao'nun yerine oyuncu değişikliği olacak Galatasaray'da. Oyuncu değişikliği hakkı bitti. Belhanda yetişemedi topa. Yunus Belhanda. Lemina topu aldı. Şimdi bıraktı Onyekuru'ya. Ceza alanında koşu var Falcao'dan. Onyekuru çevirdi. Falcao'ya doğru son anda bir müdahale. Bugün Kayseri defansı çok iyi.
Son anda gelecek bir dakika.
Mariano arkasına kaçırdı Angelo. Artık 85. dakikadayız. Uzun bir top. Seri. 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 Kazandı Seri. Seriden pas. Feghouli. Feghouli sıyrıldı. Feghouli Falcao'ya doğru. Yine Mikel Lopez. Çok iyi bugün Kayseri defansı. Mariano. Kafayı vurdu. Fakat kimse yok. Rienstera. Emre. Pas Mesanovic. Mesanovic. Luyindama geldi. Şimdi pas. Ceza alanına doğru. Angelo Marcao uzaklaştırdı. Muslera. Muslera'dan uzun bir top. 90+3'teyiz artık. Falcao indiremedi. Uzun bir top ceza alanına doğru. Luyindama kafayla Marcao Muslera. Feghouli indirdi. Seri. Son bir şans Galatasaray'da. Mariano Feghouli'ye. Ceza alanında Falcao var. Feghouli. Çok kötü bir orta, ilk yarıda bitti.
Son
İkinci yarı bitti sayın seyirciler.
devam ediyor. İkinci
İkinci yarıya başladık sayın seyirciler. Andone ve Ömer Bayram oyuna dahil oldu bizde. Saracchi, Onyekuru, Onyekuru, Andone top istedi.
devam ediyor.
Florin Andone sokuldu ceza alanına. Açıyı buldu. Sert vurdu yandan dışarıda. Florin Andone. Topla ilk buluşması Andone'nin.
Lung. Angelo. Angelo. Feghouli topu kazandı. Feghouli. Feghouli. Feghouli gitti. Açı aradı. Feghouli vurmadı. Rienstara. Feghouli.
İstemişti, şimdi ona doğru.
Uzun bir top. Lemina kafayla. Belhanda. Belhanda'dan top kaybı. Lemina kazandı Saracchi. Şimdi Onyekuru. Ceza alanında Andone var. Yerden çevirdi. Lung. 98. dakikayı da geride bıraktık. 99'dayız artık. Mariano indiremedi. Ömer kafayla. Fakat yanlış yere. Rienstara tek top oynadı. Abdennour. Pas Angelo. Feghouli pres yapıyor.
Uzun bir pas.
Mensah'a doğru Mariano. Ömer. Ömer'den top kaybı şimdi Rienstara. Solda Mensah. Mariano var karşısında. Mensah. Mariano. Çıktı oradan. Fakat top kaybı. Ceza alanına bir orta Marcao. Şimdi Belhanda. Belhanda'dan Andone. Andone. Soluna baktı. Andone. Feghouli önüne istedi. Ömer'e doğru. Ömer'den Feghouli'ye. Ceza alanına baktı Feghouli. Şimdi top aldı. Yaptı ortayı. Arka direğe. Bir vuruş olmadı. Mariano ceza alanına yolladı. Andone vurdu. Lung dönen top tamamlayamıyor.
Bir şut ve kurtarışlara hazırlık veriyor yine
İkinci uzatma yarısına Kayserispor başlıyor sayın seyirciler. Süper Kupa'da bir beraberlik var. Mikel Lopez uzun bir top atma düşüncesi fakat kısa düştü pas. Andone. Abdennour bugün çok başarılı. Luyindama kafayla. Belhanda'dan top kaybı fakat kazandı topu. Onyekuru Feghouli'ye bıraktı. Düşüncesi Abdennour yine ön kademede. Uzun bir top yine savunma arkasına Marcao indiremedi. Kıbriç indirdi fakat kimse yok. Belhanda hakem faul dedi.
Ve faul, serbest vuruş kullanılacak.
Mesanovic. Lemina pres yaptı. Şimdi Mikel Lopez yaptı ortayı.
Uzun top hedefine ulaşmıyor.
Belhanda şimdi pas. Andone ceza alanına Onyekuru kırdı. Yaptı ortayı. Onyekuru. Net bir pozisyon Onyekuru. Galatasaray atak üzerine atak yapıyor fakat golü bulamıyor. Onyekuru. Luke. 117. dakikadayız artık penaltılara yakınız. Uzun bir top Marcao. Ömer. Ömer'den şimdi Andone'ye pas. Andone. Andone. Bekletti. Andone yine aldı. Feghouli. Feghouli. Ceza alanı dışında. Andone vurdu, defans. Atak devam edecek. Mariano bıraktı. Çizgide Feghouli. Yetişti topa. Yaptı ortaya Lung. Belhanda. Kafayla. Mariano ceza alanına yolladı. Arka direğe şimdi Cace. Ve maç penaltılar.
Düdük geldi ve penaltılara geçiyoruz.
İlk penaltı için kıpırdayan Muslera oyuncu seri atışları ilk vuruşu gol olacak mı?
Belhanda topun gerisinde. Belhanda. Belhanda geldi. Belhanda gol.
Kaleci kurtardı şutu.
Belhanda kaçırıyor sayın seyirciler.
Penaltının gol olmasına izin vermiyor kaleci ve hayati bir kurtarış yapıyor.
Muslera dikkatli. Hinstra geldi. Vurdu Muslera.
Şutu.
Fernando Muslera köşeyi buldu.
Kaleci harika bir kurtarış.
Kurtardı. Şimdi Ömer. Ömer geldi. Ömer şut ve gol. Ömer Bayram. Şimdi Ziya.
Defanstan geldi penaltı için.
Gol atmıştı Ziya. Ziya geldi, vurdu. Muslera köşeyi buldu fakat topun ağlara gitmesini engelleyemedi. Andone. Florin Andone. Andone topun üzerine geldi. Andone vurdu, gol attı. Andone.
Hiç şans tanımadı bu vuruşuyla.
Kıvriç. Kıvriç geldi. Kıvriç vurdu, topu ağlarda.
Kaleciye hiç şans tanımadı bu vuruşuyla.
Feghouli. Feghouli. Feghouli attı golü.
Gol oldu.
Klas bir vuruş Feghouli. Muslera dikkatli. Vurdu, top direkten dışarı. Direkten dışarı. Galatasaray şampiyon. Süper Kupa'ya çok yakın. Lemina topun gerisinde. Lemina. Lemina.
En büyüğünü yaşıyor.
Lemina.
Ona bağlı. Zaten 11 oyuncu kaldı.
Topun üzerine geldi. Lemina attı golü. Gol Lemina. Galatasaray Türkiye Süper Kupa'nın sahibi. Lemina attı golü, Süper Kupa Galatasaray'ın. Süper Kupa Galatasaray'ın sayın seyirciler. Kayserispor İzmir. Süper Kupa Galatasaray'ın Ahmet Kutlu olsun taraftara. Bitti. Sezona arkadaşlar Süper Kupayla başladık. Süper Lig'le devam edeceğiz. Şampiyonlar Ligi'yle devam edeceğiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.